Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde ilk bölümde bahsettiğim gibi WordPress'i dinamik bir hosting üzerinde kurulumunu yapacağımızı söylemiştim. Şimdi ben sadece eğitimi ve eğitim sonunda nasıl bir iş ortaya çıkardığımızı görebilmeniz adına WordPress eğitim.site isminde bir domain adresi aldım ve biz bu adres üzerinden tüm derslerimizi devam ettireceğiz arkadaşlar. Şimdi site adresimize girdiğimizde burada gördüğünüz gibi herhangi bir dosya yükleme işlemi olmadığı için indeks boş olarak karşımıza geliyor. Şimdi biz buradan öncelikle ne yapıyoruz? Direkt olarak aldığımız web sitesinin cPanel adresine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada şuradan değiştirelim. Evet. Burada kurulum, eğer cPanel kullanıyorsanız ya da farklı bir panel kullanıyorsanız da muhtemelen vardır. Scriptolus isminde bir hazır script paketi var. Bu paket içerisinden direkt olarak kurulum işlemini basit bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bunun için öncelikle cPanel adresimize bir giriş yapalım. Ve burada gördüğünüz gibi bizim tüm ayarları yapabileceğimiz bir panel kontrol paneli menüsü var ve biz direkt olarak buradan yükleme yapacağımızdan dolayı, yani bahsettiğim Scriptolus dediğim kısım şurası arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi WordPress, Joomla, PrestaShop, OpenCart ve Drupal, PHPB gibi bir sürü paketin hazır kurulum menüleri mevcut. Biz WordPress'i kuracağımız için öncelikle WordPress'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza şu şekilde bir menü geliyor. Bu menü içerisinde sol tarafta diğer bileşenler de mevcut. Yani isterseniz farklı bir script de kurabilirsiniz. Mesela portallar CMS içerisinde gördüğünüz gibi hepsi buradan listeleniyor ve yine buradan da seçip görebilirsiniz arkadaşlar. Biz WordPress kurulumu yapacağımız için öncelikle buradan şu en sonda yine WordPress seçelim. Farklı farklı içerik yönetim sistemleri var arkadaşlar. Şuradan WordPress'i bulalım. Çok fazla olunca şuradan tekrar yenileyelim diyeceğim ama kim bilir WordPress ne tarafa geçti.
Muhtemelen geri gitti. Bayağı geride herhalde. Şöyle yapalım. Tekrar bir geri diyelim. Tekrar giriş yapalım. Evet, burada gördüğünüz gibi bu sistem üzerinden yüklediğinizde direkt olarak WordPress'in en son sürümünü yükler arkadaşlar. Yani eski sürüm yükleme şansınız yok. Çünkü bu Scriptolus dediğimiz paket sürekli olarak güncellenir ve en son güncellenme tarihi de gördüğünüz gibi burada. Dolayısıyla biz şimdi direkt olarak kurulum işlemine geçeceğiz. Bu üst sekmeler şu an için bizim ihtiyacımız olan şeyler değil. Buradan sadece Install Now diyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada bizim HTTP protokolümüz var. Yani site başlığının HTTPS yani secure güvenlikli mi olacağını yoksa sadece www olacağını ya da işte bahsettiğim gibi az önce düz ve güvenlikli modunda ya da hem güvenlikli hem www şeklinde mi olacağını seçmemizi sağlıyor. Burada direkt olarak biz herhangi bir güvenlik sertifikası kullanmayacağımız için domain üzerinde, yani SSL sertifikası kullanmayacağımız için HTTP www seçiyoruz arkadaşlar ve burada gördüğünüz kısım zaten bizim yükleme yapacağımız domain adresi otomatik olarak çıkıyor. Buradaki kısım yükleme dizini dediği kısım, eğer WordPress'i bir alt klasöre yüklemek istiyorsanız, yani bunun ismi WordPress olabilir, Ali olabilir, Ahmet olabilir, herhangi bir isim olabilir. Burada klasör ismini yazdığınız zaman bu yazdığınız klasör içerisine yükleme yapar. Biz ana dizine yükleme yapacağımız için klasöre ihtiyacımız yok arkadaşlar. Burada site açıklaması ve site ismi kısımları var. Buraları doldurabilirsiniz de yani bu şekilde de bırakabilirsiniz. Biz zaten kurulumdan sonra bunları tek tek anlatacağız ve değiştireceğiz arkadaşlar. Dilerseniz buradayken hemen WordPress eğitim seti diyelim. Ve şuradan diyerek devam edelim. Alttaki kısım çoklu WordPress yüklemek ister misiniz seçeneği. Biz herhangi bir çoklu, yani farklı farklı domainler üzerine birbirine bağlantılı olacak şekilde WordPress yüklemeyeceğiz. Bunun ismine de WPMU, yani WordPress Multi anlamındaki kısaltma olarak geçiyor arkadaşlar. Burada admin kullanıcı ismimize yine admin olarak kalsın. Ve buradan biz bir şifre belirliyoruz. Burada ne diyelim? Şuradan herhangi bir tane şifre belirleyelim arkadaşlar. Burada yine mail adresimiz kalabilir. Dil seçimi Türkçe olacak arkadaşlar. Türkçe paket yükleyeceğiz. Ve burada eklenti seçim kısmı var. Biz onu şu an işaretlemeyeceğiz. Gelişmiş seçenekler kısmında burada WordPress 512, yani WP512 dediği, atıyorum WordPress'in kullanıcılar tablosunu eklerken başına WP512 şeklinde Bir ön ek ekleme şekli var. Şurada altta gördüğünüz kısım. Bu kısımsa üstte veri tabanı ismi arkadaşlar. Kurulum için oluşturulacak veri tabanı adını seçiniz diyor. Bunu istediğiniz bir isim yazabilirsiniz. Ya da bu şekilde varsayılan olarak bırakabilirsiniz. Table prefix dediği kısım az önce bahsettiğim gibi tabloların ön ek kısımlarıdır. Buna da dokunmanıza gerek yok. Eğer bir ön ek istemiyorsanız bunu silebilirsiniz. Burada Disable Update Notification Emails dediği güncelleme bildirimli e-maillerini iptal edin diyor. İptal edelim. Otomatik güncelleme açık kalsın. WordPress eklentilerinin otomatik güncellemesi açık kalsın. Temaları güncellemesi yine açık kalsın. Yedekleme kısmı burada default olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu ana dizine yedekleme yapacaktır. Bu server'ın yaptığı yedekleme yalnız arkadaşlar. WordPress yapmıyor bu yedeklemeyi, bilginiz olsun. Burada da otomatik yani zamanlanmış yedeklemeler için işte günde bir, haftada bir, ayda bir ya da custom diyerek bizim seçeceğimiz bir zaman dilimi. Burada don't backup diyoruz. Buradan bir tasarım seçebiliriz. WordPress'in mevcut olan tasarımlarından bir tanesinden seçebiliriz. Ya da şunu seçelim şimdi varsayılan olarak ve yükle butonuna basıyoruz arkadaşlar. Şu üst kısım %100 olduğunda yükleme işlemi bitecektir ve çok kısa sürüyor arkadaşlar. Daha sonrasında oluşturmuş olduğumuz admin kullanıcı adı ve şifresiyle direkt olarak WordPress yönetim paneline giriş yapacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hazır bir şekilde web site adresimiz ve yönetim paneli adresimiz burada belirdi arkadaşlar. Buraya tıkladığınız anda direkt olarak artık web sitenizin yönetim paneline erişmiş oluyorsunuz arkadaşlar. WordPress kurulumunu gerçekleştirdik. Bir sonraki dersimizde artık karşılama ekranının ve sol kısımda yer alan menülerin detaylarına ineceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.